Herkese merhaba değerli izleyenler. Aracımızın sağ ve sol amortisörü patlak durumdaydı. Daha doğrusu kötü durumdaydı. Belli bir süre içerisinde değiştirecektik ancak geçenlerde yukarıdaki takoz da kötü durumdaymış. Onu patlatarak yerinden çıktı ve şu an tıkır tıkır ötüyor. Parçaları şehir içerisinde bulduk ancak 7000 lira gibi bir fiyat çektiler tamamına. Ben de her zamanki gibi Fatih Sümer ustamıza ulaşıp ondan temin ettim. Sorunsuz bir şekilde elime ulaştı. Şu orijinal hava filtresi ve orijinal yağ filtresi başka bir içeriğin konusu olacak. Çünkü hemen bu içerikten sonra periyodik bakım içeriği çekeceğim. Yağ olarak Liqui Moly'ye döndük. Şurada da iki tane üstün kalite Martugez marka sileceklerimiz var takım halinde. Çok çok uygun fiyatlara gönderdi ustam yine sağ olsun. Amortisör tercihini Maysan Mando olarak kullandım. Şu Craft Wall'lar da toz körükleri. Şunlar da takozlarımız. Darbe takozu bunlar. Şurada da üst ana takozlarımız var. Çift. Daha önceden ön amortisörümüzü de değiştirmiştik. Bunda da Maysan Mando'yu tercih ettim. İyi bir performansı var. Lafı daha fazla uzatmadan içeriğimize geçelim. Aracımızın yanına geldik. Size yeri şöyle göstereyim. Bakın amortisörümüzün somunuyla beraber ucu boşta duruyor. Ortasını dağıtmış bu mini. Takır takır ötüyor böyle. Bunu sökeceğiz. Öncelikle aracımızı kaldıracağız. O işlemi bir halledeyim. Aracımızı kaldırdık. Kriko sehpasını aldık. Buradan daha net görebiliyoruz. Şimdi lastiğimizi sökeceğiz. Alet çantamdan makinamı aldım. Aküyü taktım. 8 amper modunda. Şuradan 17 numara lokmayı alıyoruz. Sökme moduna getirdim. Üçüncü kademeye aldım. Evet. Jantımızı kenara alıyorum. Ters kapatalım. Şu altı tutan somunu gevşeteceğiz. Bunun bu tarafı kaynaklı. Diğer taraftan gevşeteceğiz. Onun kaç numara olduğuna bakayım hemen. Aşağı bağlantımızı tutan 19 numara somun. 19 numara lokmamızla gevşeteceğim.
Şu amortisörü sökerken şu alt tarafından kriko ile destek olun ki rahat sökebilirsiniz. Yoksa şu uzun somunu buraya sıkışır, çıkaramazsınız. Biraz kaldırırsanız zaten boşa çıkıyor kendisi. Benim biraz önce koymamamın sebebi amortisörün zaten üst bağlantı noktasından, yani takozdan ayrılıp boşa çıkmış olmasıydı. Amortisörümüzü çıkardık. Bunun şu üst tablasını çıkarıp yerinden almak zorundayım. Şimdi üst ana takozumuzu yerinden alalım. Kaç numara tutuyor oraya da bakayım. Üst takozumuz da 14 numara tutuyor. Durumları kötü. Gördüğünüz üzere göbeği dağıtmış. Şimdi buraları bir temizleyelim. Yeni amortisörlerimizi kutusundan çıkarıyorum. Garantili bunlar. Maysan Mando'nun. Ön tarafta beni pişman etmedi. Onun da içeriği kanalda mevcut. Değiştirmiştik biliyorsunuz. Burada da pişman edeceğini düşünmüyorum. Şu üst bize lazım olacak. Bunu sökmem lazım. Bakalım burayı kaçlık somun tutuyormuş. 14 gibi geldi bana ama şansımızı deneyelim. Bayağı kötü durumda. 17 numara tutuyor. Vallahi dostlar WD-40 sıktım. Şu papağanı anahtarla sıkıştırdım, denedim ama bir yere kadar gevşetti. Daha da gevşemiyor. O yüzden şimdi bunu kesmek zorundayım. Oradan kesip şu üst tablayı alacağım. Hemen şu bölgeden keseceğim. Keserek çıkardık. Üst tablamızı kurtardık. Parçamız ve takozumuzun içi burada. Şu kalan parçaları da alalım. Eski amortisörümüz. Toz körüğünü de şöyle geçiriyorlar en alta. Bunların gevrediğini düşünüyorum artık. İşe yarayacak gibi durmuyorlar. Bunlar da çöp. Şimdi üst tablamızla beraber şimdi montaja geçelim. Somunumuzu aldık. Demirimizi boşa çıkarıp yuvasından kurtarıyoruz. Önce toz körüğümüzü açalım. Şöyle. Daha sonrasında bunu şuraya geçirelim. Şu şekilde. Ardından içinden geçirip buraya oturtalım. Tablamızı yerine koyalım. Takozu çıkartıyorum. Şöyle çıkarttık. Bunun çıkın arkadaşlar, diğer tarafı da kaldırdım. Aracımız iki tane sehpanın üzerinde. Burayı da aynı sökeceğim. Bunda şimdilik herhangi bir sıkıntı yok ama çift değiştirelim. Kafamız rahat olsun. Bir daha uğraşmayalım. Üst ana takozlarımızı takacağız ancak buraya hafif bir montaj pastası sürmek istiyorum. Kaynama yapmasın. Aynı şekilde bunların iç kısmı da.
Takalım. Şu diğer amortisörü çıkardıktan sonra üstte bir parça daha olduğunu fark ettim. Onun için büyük ihtimalle bunda da vardı. Küflenip paslanarak zamanla bu kırıldı. Ben de şöyle iri geniş rondellerden iki tane temin ettim. Deliklere uymadı. Matkabımı takıp 10 numara matkap ucuyla deldim. Kırgresi altına, üstüne, her tarafına sürdüm. Şimdi sıkmaya geçeceğiz. Sıkarken de şu üst taraftan tutuyoruz. Şuradaki numaramız 17 idi bildim. O sıkıştırmaya başlıyoruz. Eğer oraya bir parça takmazsanız zamanla takozu bozarak göbeğini yine çıkartır. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Bu zaten fiberli somun. Gevşeme yapmaz. Yoksa Loctite'la sürecektim. Sona kadar sıktım şu an. Evet. Şu an takmaya hazır. Kısımları da bakır gres süreceğim. Çünkü buralarda yukarıyla direkt temas ettiği için kaynama, yapışma yapmasın. Montaja hazırız. Diğer rondelamız da, halkamız da burada. Soğusun diye bırakmıştım. Çok sıcaktı az önce. Yeni deldiğimiz için. Şöyle göstereyim bakın. Göbeğini uygun hale getirdim. Şöyle bir temizleyelim. İçine az önce biraz hava tuttum. Şöyle somunlarını elle sıkabildiğimiz kadar sıkalım. Şimdi krikomuzu aşağıya dayayıp alt uzun somununu da takacağım. Buranın alt bağlantısı tamam. Altı ve üstü sıkacağız. Lokmamızı takalım. Üstteki somunları sıkacağız. Üçüncü kademeden otomatik alıyorum. 100 Nm'de duruyor. Bildiğiniz üzere incelemede bahsetmiştim. Bir taraf tamam. Şimdi diğer tarafta sıra. Küflü olduğu için bayağı sıkı. Şimdi tekrar otomatiğe alıyorum. İkinci kademeden üstleri sıktık. Şimdi şu yuvaya da sıkalım biraz. Burayı da 19'da sıkacağız. Yine otomatik kademede 100 Nm'de duracak.
Krikomuzdan kurtardım. Yayımızı kontrol ediyoruz. Helezon yayımızda herhangi bir sıkıntı yok. Lastiğimizi takacağız. İşlemimiz bu kadar. Diğer tarafı da takıp içeriği sonlandıracağım. Yöntem aynı yöntem. Oraları göstermeme gerek yok. Buralara da montaj pastasını sürdüm. Lastik jantımızı takacağız şimdi. Evet, elimle sıkabildiğim kadar sıktım. Şöyle güzelce yaslayıp biraz kamerayı kaldıralım. Kadememizi 1'e alıp sıkacağım. Birinci kademede güzelce sıktım. Diğer tarafa da aynı işlemleri uygulayacağım. Evet değerli izleyenler, aracımızı test ettik. Mükemmel, yumuşacık oldu. Yani direksiyonun yumuşaklığını bile etkiliyor, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz üzere herhangi bir problem yok. Bir içeriğin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bunun gibi daha fazla içerik gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalımda sizler için faydalı olabilecek birçok içerik mevcut. Bunlara da mutlaka göz atın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.